Analizci kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir
Analiz ile karşınızdayım.
Bugün
Mucize Doktor dizisinin yeni fragman analizi ile karşınızdayım. Ama analize geçmeden analizlerin devamı ve bana destek vermek için videoyu beğenip, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca açıklama kısmından giderek Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. 1 ve fragman olarak genel bir bölüm analizi yapalım.
ikinci.
Analize geçelim.
Evet biliyor.
Sunuz ki Ali uzman oldu. Ferman ve Muhsin Ali'nin hangi alanda uzmanlaşacağı hakkında Ali'ye soracaklar, seçim yapmasını isteyecekler. Ali arasında kalacak, bu ikilemde Nazlı ona çok destek olacak.
Bu ikilem.
Ama bence beyni seçmeyecektir, çocuk cerrahisi seçebilir. Fragmandan da gördüğümüz gibi çocuklara yardım etmek istiyorum diyordu, onu seçebilir diyebilirim.
Evet.
Doruk'a gelelim. Doruk biliyorsunuz ki kurşun vardı kafasında ve artık ameliyat olmak istiyor. Ameliyatta Doruk'a bir şey olur mu dersek? Bunu şu an söylemek zor, bir dahaki bölüm fragmanında anca analizleyebiliriz burayı, ama bana kalırsa bir sorun olmayacaktır. Ali ve Nazlı'dan devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar, Ali Nazlı biliyorsunuz ki evlilik yoluna girdi ve her ikisi de baya bir panik oldu.
Bu bölüm.
Nazlı Ali'ye sürpriz yapacak ve ona evde yemek hazırlayacak, yemekten sonra ise Nazlı Ali'ye yakınlaşmaya çalışacak, yakınlaşacak, ama Ali bunlar olurken çok panik olacak ve dayanamayıp lavaboya gidecek.
Ve
Ali orada bir süre sonra sakinleşip geri çıkacaktır. Sonrasında iki ihtimal düşünüyorum diyebilirim.
İlk ihtimal.
Ali lavabodan çıktıktan sonra hemen bölüm sonu olabilir.
Diğer ihtimal ise.
Ali sakinleşince Nazlı'yı üzdüğünü sanıp hemen geri dönebilir ve uyuma sahnesi, sarılma ve benzeri sahneler gelebilir diyebiliriz. Ama arkadaşlar daha yolun başında oldukları için alışacaklardır.
Ve
Ali de Nazlı da korkularını yenecektir zamanla diyebilirim.
evet.
Arkadaşlar 2, fragmandan devam edelim. Hastaneye önceden hemşirenin değiştirmesi sonucu bebeği karışmış iki aile gelmişti ve bebeklerin bir tanesi durumu kötü olup ameliyat olması gerekiyordu. Ama aile izin vermiyordu, bunu Vuslat ikna edecektir. Fragmandan gördüğümüz üzere kendi kızı Ezo'yu hatırlayıp duygusal sahneler izleyeceğiz. Vuslat duygusal konuşma yapıp ikna edecektir diyebilirim.
Evet.
Arkadaşlar bugünlük analizimiz bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Tabi bunlar tahmindir, analizdir, olacak diye garantisi yoktur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Daha iyi analizlerde görüşmek üzere.